Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bugün size iki tane enteresan ürün tanıtacağız. İkisi de birbirinden garip. Aslında bir tanesi garip. Hemen başlayalım.
<laughs> Evet, gariple mi başlayalım?
Gariple başlayalım. Evet, bunun ismi burada İngilizce useless box yazıyor. Yani amaçsız kutu anlamına geliyor.
Evet.
Burada sadece bir düğme var. On off diyor. Şu an off'ta, şu an kapalı durumda. Bakalım kutuyu açtığımız zaman bizi ne bekliyor içinden? Şaka bekliyorsun tabii.
Aynen öyle.
Şaka yok.
Aynen öyle. Ama ben yine deneyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. O ne ya?
Çok saçma değil mi ya? <laughs> Amaçsız kutu bu işte.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuyu açtığımız zaman içeriden bir tane minik parmak çıkıyor.
Melih buna para verdin değil mi?
Kutuyu kapıyor. Ya ben verme işte.
Buna para... <laughs>
Enteresan ürün işte yani. O
Abi bu neymiş ya?
inatçı, bir de inatçı bak. Öyle yapsan.
Aha!
Yap bakayım öyle.
Dur.
Hayır şöyle bak. Dur be.
Dur.
Aç. Bak.
Ne oldu? Aslan parçası. Ne oldu?
Kapıyor yine.
Dur şimdi şöyle yapacağım. Buraya giremezsin dostum.
Adam inatlaşıyor ya.
Yalnız iyi baskı yapıyor baksana.
Bakayım. Vallahi iyi baskı yapıyor, evet. İnatçı bir kutu. Gördüğün gibi bu enteresan bir ürün.
Harbiden enteresanmış ama ya.
Bunu Sevin'de var tabii. İnternette bayağı popüler olan bir şey bu. Daha önce gördüm bilmiyorum ama sonsuza kadar bunu bu şekilde pil bitene kadar böyle oynarsın bununla.
Pilli mi?
Pilli.
Hmm.
<laughs> Yeter mi?
Gerçekten değişik.
O zaman hemen ikinci ürüne devam edelim. İkinci ürünümüz paket lastiği atan bir silah.
Silah. Evet.
Evet, tahtadan bir silah.
Çok da güzel bir tahta ya. Çok güzel yapmamışlar mı?
Güzel yapmışlar.
Değil mi?
Adamlar uğraş, bunu yapan kör oldu muhabbeti var değil mi? Şöyle <laughs> lastiği şuradan geçiriyoruz.
Bu espriyi yapan ne olacak acaba ya? <laughs> Bunu yapan ne olacak?
Şöyle.
İşte böyle atıyor. Bu da böyle.
<laughs> Gitti.
<laughs> Dur. Arkadaşlar buradan geçirip şuraya takıyoruz. Buyur.
Ve bunu deneyelim mi?
Deneyelim. Burada mı? Bu şart mı? Ah!
Adam akıllı deneyelim ya.
<laughs> Hadi deneyelim.
Gel deneyelim bunu bir yerde. Hadi at bakalım.
Ya benimsin. Ya kara toprağın. <laughs>
Evet, en azından atabiliyorsun yani bir şekilde.
Ya zevkli ya. Mesafe yakın diye düşünüyorum ama yani olur ya.
Vuracağım seni keke.
Sen de vurdun.
Ben de vurdum. Yani işte arkadaşlar bu enteresan bir lastik atan bir oyuncak gördüğünüz gibi. Fena değil. Bu şekilde vurabiliyorsunuz. Şöyle.
Bir daha.
Atayım da.
At. Ben de vururum.
Vur. Oo, senin silah ihtiyacın yok.
Ya.
İyiymiş.
Ya gizli silah bu da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size iki tane enteresan ürün tanıttık. Hemen bu ürünlere bir oha metreden puan verelim sevgili Fırat.
Ya çokla orta arasındayım ama orta, evet.
Ortaya daha yakınsın. Tamam. O zaman orta oha diyelim ben.
Orta, evet.
Bence de orta ohaydı. Hatta dur kapatmadan bir de şu kamerayı vurmaya çalışayım ben şu lastikle. Oo, vurdum ha. Vallahi. O kadar pardon.
Başarılı.
<laughs> Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak günlük hayatta yaşanan 11 gereksiz acı adlı videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok güzel video. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.